Merhaba sevgili çocuklar. CuculandTV'de bugün gece boyunca gözleri açık kalan ama yüreği dolu dolu bir baykuşun, Barış'ın hikayesine konuk olacağız. Barış, ay ışığı ormanında yaşayan genç bir baykuştu. Geceyi çok severdi. Ay ışığını, cırcır böceklerinin melodisini, yaprakların arasından geçen rüzgarı hepsi ona büyülü gelirdi. Ama Barış'ın bir sorunu vardı. Son zamanlarda uyuyamıyordu. Geceleri orman sessizleştiğinde onun aklı hiç susmazdı. Bugün yanlış bir şey mi söyledim? Acaba arkadaşlarım beni gerçekten seviyor mu? Yarın ne olacak? Bu sorular birer birer zihnine doluşur. Kalbi çırpınmaya başlar, gözlerini kapatamazdı. Karanlık, sessizliğe değil, düşüncelerine kulak verir olmuştu. Bir gece içi yine doluyken yuvasından sessizce çıktı. Ağaçların arasından usulca süzüldü ve bir çam dalına kondu. Tam o sırada aşağıda bir hareket gördü. Minicik bir kirpi ağlıyordu. Barış hemen yanına indi. "Merhaba, neden ağlıyorsun?" diye sordu. Kirpi hıçkırarak cevapladı. "Gece oldu, herkes uyudu. Ben yalnız kaldım." Barış iç geçirdi. "Ben de yalnızım. Hadi birlikte yalnız olmayalım. Gel, geceyi dinleyelim." Kirpi şaşırdı. Geceyi dinlemek mi? Barış gözlerini yukarı kaldırdı. "Duyuyor musun? Yaprakların fısıltısı, cırcır böceklerinin ezgisi, uzaklarda başka bir baykuşun sesi. Bunlar gecenin şarkısıdır." Kirpi dikkat kesildi. İlk defa bu sesleri fark etti. Gözleri parladı. İkisi birlikte sessizce dinlediler. Rüzgar tenlerine hafifçe dokunuyor. Yıldızlar göz kırpıyordu. O an zaman durmuştu. Kirpi Barış'a döndü. "Seninle olmak beni rahatlatıyor." Barış da başını salladı. "Ben de ilk defa huzurluyum." O gece ne Barış ne Kirpi uyudu ama içleri ilk kez hafiflemişti. Sabah güneşi doğarken Barış gözlerini kapadı. Gülümsedi, uykuya değil belki ama huzura kavuşmuştu. Bugün CuculandTV'de şunu öğrendik. Yalnız hissettiğinde bir dost sesi gecenin karanlığını aydınlatır. Bazen bir sohbet, bir omuz, bir yıldız kadar yakın olabilir. Sen de uyuyamadığında ne düşündüğünü bizimle paylaşmak ister misin? Çünkü her düşünce paylaşıldıkça hafifler.